Oğlum, bu kadının ne derdi varmış?
Bir derdi olduğunu sanmıyorum. Hizmetlinin hatası, ben ilgileneceğim.
Hizmetli mi? Anneni zapt etmesi için hizmetçi mi tuttun?
Emir,
Yanlış bir soru değil bence. Oğlum sen görüşüyor musun bu kadınla?
Bazen.
ne zamandan beri?
Gizli saklı bir şey yapmıyorum baba. Bu benim özel hayatım. Sizi etkileyen bir şey yok. Etkilemesine de izin vermem zaten.
Bak oğlum, bu kadının bize neler yaşattığını biliyorsun. Bak annene nasıl üzülüyor. Bu kadının şovlarına seni alet etmesine izin verme.
Dengesiz bir kadın oğlum. Yani hasta. Yanlış anlama, ben senin iyiliğini düşünüyorum. Bak eğer bu rezillikler böyle devam ederse hepimiz için çok kötü olur. Hele senin için düşünmek bile istemiyorum.
Yıllardır sana ihtiyacı yoktu. Şimdi senden yüz bulup iyice şımarmasını istemiyorum oğlum.
Ben çocuk değilim artık baba. Neyin ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Ki haklısınız. Yani dünkü olayın yaşanmaması lazımdı. Söz veriyorum bir daha böyle bir şey olmayacak. Ama kusura bakmayın. Annemle görüşüp görüşmeyeceğime ben karar veririm. Benim restorana dönmem lazım. Size afiyet olsun.
Anne, bunca yıl uğraş, besle, büyüt, gidip o kadın anne desin. Beni hayal kırıklığına uğrattı. Yazık. Çok yazık. Duydun değil mi Kasım?
Duydum.
Ne?
Sen de bir an önce toparla kendini. Holdingde daha fazla vakit geçireceksin.
Geçiriyorum zaten. O holding ayaklarındaki pranga gibi.
O zaman onu sevmeyi öğreneceksin. Bu dünyada her insan kendi prangasıyla yaşamaya mahkum. Bazen de bir insanın prangası hayattaki en büyük şansı olabilir. Seninki gibi. Alp böyle devam ederse kendi kuyusunu kazacak zaten. Sen de babanın güvenini tekrar kazansan iyi olur.
Hah, günaydın.
Günaydın.
Kardeşim var ya çok iyi gidiyoruz. Telefonlar susmuyor.
Berk. Dün konuşuyorduk, yarıda kaldı. Kızı kim işe aldı dedin sen?
Kardeşim onun görüşmesini ben yapmadım. Onunla Kadim Şef görüşmüş ama Kadim Şef direkt istemiş, çok yetenekli diyorlar kız için.
O yetenekli olduğu belli canım.
Ha, o ne demek şimdi? Niye, ne oldu ki?
Kız kim biliyor musun?
Kim?
Şu geçen günkü kaza olayı vardı ya.
Hadi be, şaka yapıyorsun.
Ya.
Oğlum kız çok saf bir kıza benziyor. Sen emin misin olduğunu?
Sen şunu benim bir ofisime çağırsana. Saf mı değil mi o zaman anlarız.
Beni çağırmışsınız.
Evet. Söyle bakalım kimsin sen? Her gün böyle başka biri olarak geliyorsun karşıma. Bir gün çocuklu anne tezgahı. Öbür gün böyle aşçı. Neyin peşindesin sen? Komik bir şey mi söyledim ben?
Estağfurullah. Siz de haklısınız. Dışarıdan öyle görünebilir. Ama bu yaşananlarla kızımın hiçbir ilgisi yok. Ben buranın sizin olduğunu da bilmiyordum. Zaten bilseydim...
Hı? Bilseydim. Söyle lafını bitirsen. Bilseydim.
Alp Bey, beni yanlış anladınız. Ben o gün de...
Ben seni gayet doğru anladım. Lafı uzatmaya gerek yok. Ne oldu, yetmedi mi verdiğin para?
Aslında ben de sizle tam olarak bunu konuşmak istiyordum. Ben sizden para falan istemiyorum. O gün de istememiştim. Ertesi gün iade etmek için aradım ama dinlemediniz.
Hı. Nasıl şimdi? Sen para istemiyor musun?
İstemiyorum. Ben hak etmediğim parayı almam. Ben çalışır kazanırım bir şekilde. Ha bu arada sizden özür falan da beklemiyorum.
Tamam. Nasıl bir dakika şimdi özür dilemesi gereken kişi ben mi oldum burada?
Özür dileyecek birine benzemiyorsunuz zaten. Ama inanın, ben bu işe hakkımla girdim. İstediğinize sorun. Karar sizin. Şimdi eğer bir sakıncası yoksa işimin başına dönmek istiyorum.
İşinin başına dönmek istiyorsun.
Aynen öyle.
Peki.
Çıkabilir miyim?
Nergis Hanım.
Alp Bey, ben nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama Seylan Hanım.
Ne oldu anneme?
Durumu kötüleşti. Gerçekten çok kötüleşti ve biz hastaneye kaldırdık onu.
Tamam ayrılma başından geliyorum ben.
Kadim şef.
Hı. Efendim?
Ben hazırlığımı bitirdim. Öğle arasında biraz daha erken çıksam olur mu?
Oho! Dün bir, bugün iki. Böyle hemen kaytarmaya başlarsan külahları değişiriz seninle.
Hastaneye gitmem gerekti. Akşam servisinden önce burada olurum. Söz şefim.
Tamam, bu seferlik böyle olsun. Hazırlan çık hadi. Ya çabuk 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 çabuk.
Sağ ol şef.
Hadi.
Sabah salonun ortasında baygın buldum. Yani uzun bir sürede kendine gelemeyince ambulansı aradım ben.
İçeride mi?
Evet, doktor muayene ediyor.
Merhaba Alp Bey.
Nedir durum doktor bey?
Alp Bey, sirozun şakaya gelmeyeceğini annenize de size de defalarca söylemiştik. Şu aşamada maalesef artık geriye dönülmez bir noktadayız.
Nasıl yani?
Karaciğeri iflas etmek üzere. Organ nakli dışında başka bir seçenek kalmadı. Ama ne yazık ki anneniz ısrarlı alkol kullanımı nedeniyle nakil listesinin dışında kalıyor.
Ne yapabiliriz peki?
Çok üzgünüm. Bir donör bulma şansı da maalesef çok zor.